Forteliber'in Explainer serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün siz değerli turist rehberlerin anlatımlarına derinlik katacak çok özel bir konuya dalıyoruz. Anadolu'da ilk Türk mimarisi, yani o efsanevi Beylikler dönemi. Birlikte siyasi çalkantıların nasıl olup da taşa böylesine muhteşem bir ruh verdiğini, o inanılmaz sentezin sırlarını çözeceğiz. Hazırsanız Anadolu'nun taşla yazılan kimliğine doğru yolculuğumuz başlıyor.
Her şeyden önce zamanı doğru anlamamız lazım. Şu ekrandaki tarihler var ya, onlar sadece birer rakam değil. Onlar Anadolu'nun kaderini yeniden yazan dönüm noktaları. Bakın 1071 Malazgirt. Bu o meşhur kapının aralandığı an. Hemen ardından 1080'lerde ilk beylikler birer birer filizlenmeye başlıyor ve 1176 Miryakefalon. İşte bu Anadolu'nun artık kesin olarak yeni bir yurt olduğunun tapusu, mührü. Unutmayın, birazdan göreceğimiz her bir anıtsal yapı, her bir taş oyma, işte bu siyasi zeminin, bu istikrar arayışının bir meyvesidir. Yani mimari aslında siyasetin taşa kazınmış halidir.
Peki bu kadar zengin ve karmaşık bir konuyu nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız bu. Önce her şeyin başladığı siyasi zemini hazırlayacağız. Sonra sahneye başrol oyuncularını yani ilk beylikleri davet edeceğiz. Onları tanıdıktan sonra bu beyliklerin yarattığı o muhteşem Anadolu Türk sentezinin DNA'sını inceleyeceğiz ve en sonunda bu sentezin en görkemli eserleri olan camilere, medreselere, türbe ve kervansaraylara derinlemesine dalacağız. Her bir bölüm yapbozun bir sonraki parçasını yerine oturtacak
Ve ilk durağımızla başlıyoruz. Anadolu'nun yeni sahipleri. Neden buradan başlıyoruz? Çünkü o muazzam yapıları hakkıyla anlamak istiyorsak önce onları inşa ettiren iradeyi, o iradenin içinde bulunduğu dünyayı, siyasi atmosferi anlamamız şart. Unutmayın, her bir kemerin, her bir sütunun arkasında bir güç mücadelesi, bir vizyon ve koskoca bir hikaye yatar.
İşte bu, turlarınızda anlatırken sizi bir adım öne çıkaracak o kritik bilgi. 1071 Malazgirt, evet büyük bir başlangıçtı ama kesinlikle bir ilk değildi. Türkler bu tarihten çok çok önce ticaret için, askerlik için zaten Anadolu'daydı. Düşünsenize, Bizans ordusunda paralı asker olarak savaşan Peçenekler, Kumanlar, onlar da Türk. Bu ne demek oluyor? 1071'den sonra gelen o büyük göç dalgası tamamen yabancı, bilinmez bir coğrafyaya gelmedi. Aksine bir ölçüde tanıdıkları, hatta içeride temasları ve destekçileri olan bir toprağa adım attılar. Bu her şeyi değiştirir.
Şimdi gelelim sahnenin asıl kahramanlarına. Bu yepyeni Anadolu Türk sanatının ve mimarisinin ilk siparişlerini veren, ilk patronları olan o güçlü kurucu ailelere yani beyliklere.
Onlar bu toprakların geleceğini şekillendiren ilk güçlerdi.
Malazgirt'ten sonraki Anadolu'yu sakın tek bir büyük devlet gibi hayal etmeyin. Tam tersine ekranda gördüğünüz gibi birbiriyle hem savaşan hem de işbirliği yapan beyliklerden oluşan bir mozaikti. Bakın, Erzurum'da bayrağı ilk açanlar, öncüler, Saltuklular. Anadolu'daki ilk anıt mezarları, üç kümbetleri onlar yaptı. Orta Anadolu'da bir dev gibi yükselen en güçlüleri Danişmentliler. Taşın şiire dönüştüğü Divriği bize armağan eden sanat aşığı Mengücekliler. Mühendislikte çığır açan köprülerin ve inanılmaz makinelerin ustası Artuklular. Ve gözünü denize ufka diken, Ege'de ilk Türk donanmasını kuran o büyük vizyoner Çaka Beyliği. İşte bu harita Anadolu'nun geleceğini yazan aktörlerin dağılımını gösteriyor.
Peki, bu beylikler arasında kim bir adım öne çıkıyordu? Şüphesiz Danişmentliler. Onlar dönemin ağır toplarıydı. Öyle güçlüydüler ki Anadolu Selçuklu Sultanlığı'na bile meydan okuyorlardı. Ama asıl akıl almaz olan detay ne biliyor musunuz? Kendi adlarına bastırdıkları paralarda Grekçe, yani Yunanca yazılar kullanmışlar. Düşünün, bir yanda Bizans'la ölümüne savaşıyorlar, Haçlılarla mücadele ediyorlar, diğer yanda ise paralarına onların dilinde yazılar yazdırıyorlar. Bu küçük detay bize aslında dönemin ne kadar karmaşık, ne kadar iç içe geçmiş bir kültürel ve ticari ilişki ağına sahip olduğunu gösteriyor. İşte bu, o dönemin büyüsü.
Ama Danişmentlileri sadece kılıç sallayan bir güç olarak düşünmek onlara yapılacak en büyük haksızlık olurdu. Onlar aynı zamanda birer medeniyet kurucusuydu. Bunun en net, en somut kanıtı nedir diye sorarsanız, cevap Tokat, Niksar'daki Yağbasan Medresesi'dir. Bu yapı sıradan bir bina değil. Burası Anadolu topraklarındaki ilk üniversite. Bu ne demek? Bu kılıç kadar kaleme de ilme de değer verdiklerinin ve bu topraklarda sadece fetih için değil, kök salmak için, kalıcı olmak için bulunduklarının en açık imzasıdır.
Artuklulara gelince, evet, Malabadi Köprüsü gibi mühendislik harikaları yaptılar. Evet, muhteşem camiler inşa ettiler. Ama onları gerçekten eşsiz kılan şey, El Cezeri gibi bir dehayı himaye etmeleri. Bir an için düşünün, 12. yüzyıldayız. Leonardo da Vinci'den yüzlerce yıl önce Artuklu Sarayı'nda bir mühendis, El Cezeri, bugünkü robotik biliminin temellerini atıyor. Suyla çalışan otomatik makineler, şifreli kilitler, fıskiyeler tasarlıyor. Bu, Artuklu Sarayı'nın sadece bir yönetim merkezi değil, aynı zamanda dünyanın en ileri bilim ve teknoloji merkezlerinden bir inovasyon üssü olduğunun kanıtıdır.
Evet, şimdi de bilgileri toparlama zamanı. İşte size tur notlarınız için mükemmel bir kopya kağıdı, bir flashcard. Gelin hızlıca bir tekrar edelim ki iyice pekişsin.
Anadolu'da kurulan ilk beylik. Cevap Erzurum merkezli Saltuklular. Peki en güçlüsü, aynı zamanda Anadolu'nun ilk üniversitesini kuranlar, tabii ki Sivas-Kayseri hattındaki Danişmentliler. Bize Divriği gibi bir UNESCO Dünya Mirası bırakan sanat aşığı aile, Mengücekliler, mühendislik dehası El Cezeri'nin hamisi, Güneydoğu'nun hakimi Artuklular ve denize açılan ilk Türkler, İzmir'deki vizyoner Çaka Bey. İşte bu tablo dönemin kurucu babalarını ve onların en önemli imzalarını aklınızda tutmak için en pratik aracınız olacak.
Tamamdır, siyasi zemini anladık, aktörleri tanıdık. Peki bu insanlar Orta Asya'dan getirdikleri geleneklerle Anadolu'da buldukları binlerce yıllık kadim kültürü nasıl bir potada eritti, nasıl oldu da ortaya bu kadar kendine has, bu kadar özgün bir mimari çıktı? Şimdi işte bu eşsiz sentezin formülünü, o ince ayarları çözme zamanı.
Bakın, bu dönemin mimarisi asla tek bir kaynaktan beslenmez. O saf bir sanat değildir, tam tersine muhteşem bir melezdir. Şu şemaya bir bakın, bu o mimarinin adeta genetik haritası, DNA'sı. Bir diliminde Orta Asya'dan gelen göçebe mirası var, kümbetlerin çadır formları gibi. Diğer diliminde Büyük Selçuklulardan gelen İran geleneği, eyvanlar, süslemeler, bir başka dilimde güneyden, Suriye ve Mezopotamya'dan sızan etkiler var. Ve belki de en kritik dilim. Zaten burada olan, bu toprakların ustası olan Bizanslı, Ermeni, Gürcü taş ustalarının binlerce yıllık birikimi. İşte bütün bu unsurlar yeni beylerin vizyonuyla birleşince ortaya bu eşsiz, zengin ve güçlü mimari çıktı.
Ve bu büyük sentezi ateşleyen belki de en önemli olay şuydu, malzeme devrimi. Her şey tuğladan taşa geçişle değişti. Türkler İran ve Orta Asya'nın tuğla merkezli mimarisini geride bırakıp Anadolu'nun volkanik, sağlam ve bol taşıyla tanışınca mimari anlayışları da kökten değişmek zorunda kaldı. Düşünün, tuğlanın o standart, tekrara dayalı yapısından taşın her bir bloğunun bir heykel gibi işlenebildiği anıtsal ve özgün bir dile geçtiler. Bu sadece bir malzeme tercihi değil, Anadolu Türk mimarisinin karakterini belirleyen en temel adımdır.
Şimdi de odak noktamızı en önemli, en merkezi yapı tipine, yani camiye çevirelim. İnanç bu yeni yurtta taştan mekanlara nasıl döküldü? Cami Anadolu'da nasıl bir evrim geçirdi ve nasıl bambaşka bir kimliğe büründü? Gelin bu soruların peşine düşelim.
Anadolu'da cami planı öyle bir gecede ortaya çıkmadı. Bir arayışın, bir evrimin ürünüdür. Adım adım gidelim. İlk denemeler Sivas Ulu Camii'nde gördüğümüz gibi çok ayaklı planlardı. Adeta bir sütunlar ormanı, sakin, yatay bir mekan.
Sonra bir arayış başladı. Mekanın en önemli yeri olan mihrabı nasıl vurgularız? Cevap, Silvan Ulu Camii'nde olduğu gibi mihrabın önüne küçük bir kubbe koymak oldu. Artık mekanda bir odak noktası vardı. Bir sonraki devrimse Divriği'de geldi. Mihraba dik uzanan orta koridoru, yani orta sahnı, yanlardakinden daha yüksek yaparak mekana dikey bir vurgu ve güçlü bir yöneliş hissi kattılar. Ve son olarak yerel ustaların dehası devreye girdi ve Divriği Kale Camisi'nde gördüğümüz gibi bildikleri kilise planlarını bile bir caminin ihtiyaçlarına inanılmaz bir ustalıkla uyarladılar.
Ve tabii ki bu dönemi konuşup da Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'na özel bir bölüm ayırmamak imkansız. Burası sadece bir yapı değil, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir şaheser. Hani o meşhur söz vardır ya, taşın şiire, mimarinin doğaya dönüştüğü yer. İşte o söz tam olarak Divriği için söylenmiştir. Burada taş, bildiğimiz sert soğuk malzeme olmaktan çıkar, adeta bir dantel gibi, bir ebru sanatı gibi işlenir ve can bulur.
Ve şimdi sıkı durun, işte turlarınızda herkesi hayran bırakacak o inanılmaz detay. Divriği Ulu Camii'nin cennet kapısına ikindi vaktinde güneş belirli bir açıya geldiğinde o üç boyutlu barok tarzı bezemelerin gölgesi birleşerek ayakta namaz kılan bir insan silüetine dönüşür. Bu bir tesadüf değil. Aynı şekilde Niğde Alaaddin Camii'nin kapısında da yine ikindi vakti bir kadın başı silüeti belirir. Bu bize neyi gösterir? O taş ustasının sadece bir zanaatkar değil, aynı zamanda bir matematikçi, bir astronom ve bir sanatçı olduğunu. İnanılmaz bir deha.
Beylikler ve Selçuklular şunu çok iyi anlamışlardı. Bir devleti sadece kılıçla ayakta tutamazsınız. Size sadık, bilgili, donanımlı yöneticiler, kadılar, devlet adamları yetiştirmeniz gerekir. İşte bu ihtiyaç medreselerin, yani dönemin üniversitelerinin doğuşunu sağladı. Bu yapılar sadece ilim değil, aynı zamanda devlet ideolojisinin de öğretildiği okullardı.
Peki Anadolu'daki bütün medreseler aynı mıydı? Asla. Karşımıza çıkan iki ana karakter var. Bir yanda kökenini Orta Asya konutlarından alan daha küçük, daha samimi, merkezi bir kubbe etrafında toplanmış kapalı avlulu medreseler. Konya'daki Karatay Medresesi bunun en güzel örneğidir. Size içe dönük, korunaklı bir his verir. Diğer yanda ise İran'dan gelen geleneği sürdüren büyük bir açık avlu ve dört eyvandan oluşan anıtsal, görkemli, açık avlulu medreseler. Sivas'taki Gök Medrese gibi. Biri daha kompakt ve mahrem, diğeri ise daha ferah ve etkileyici.
Ve yolculuğumuzun son bölümüne geldik. Şimdi dönemin karakterini yansıtan iki önemli yapı türüne daha bakacağız. Biri, ölen yöneticilerin anısını yaşatmak için yapılan ebediyete yönelik yapılar, diğeri ise bu toprakların can damarı olan ticareti, yani hayatı ayakta tutan yapılar.
Kısacası ticaretin ve ebediyetin yapıları.
Ölümden sonraki hayat ve dünyada bir iz bırakma fikri bu kültür için çok önemliydi. Bu da mezar mimarisini inanılmaz derecede geliştirdi. Grafikte de en yaygın tip olarak gördüğünüz gibi bu dönemin imzası niteliğindeki yapı kesinlikle kümbettir. Kümbeti nasıl tanırız? İki temel özelliği var. Birincisi iki katlı olması, altta cenazenin bulunduğu mumyalık katı, üstte ise ziyaret ve ibadet için kullanılan mescit katı. İkincisi ise dışarıdan hemen fark edilen o ikonik sivri konik çatısı. Tabi bunun yanında daha sade, kubbeli türbeler ve tek tarafı açık bir niş gibi olan eyvan türbeler de bu dönemin zengin anıt mezar koleksiyonunu oluşturuyor.
Selçukluların ve beyliklerin yaptığı belki de en dahiyane işlerden biri tüm Anadolu'yu bir ağ gibi saran kervansaraylar sistemini kurmaktı. Ana ticaret yolları üzerine bir kervanın bir günde alabileceği mesafe olan yaklaşık 30-40 kilometrede bir kale gibi sağlam hanlar inşa ettiler. Bu ne demek? Bu, o dönemin güvenli otoyol sistemini kurmak demek. Hatta öyle bir güvence verdiler ki bu hanlarda soyulan tüccarın malını devlet karşılıyordu. Bu, tarihteki ilk kargo sigortası uygulamalarından biridir ve ticareti inanılmaz derecede canlandırmıştır.
Peki bir kervansarayın içine girdiğinizde sizi ne karşılardı? Sakın basit bir konaklama yeri düşünmeyin. Aksaray'daki Sultanhan gibi örnekler adeta kendi kendine yeten minyatür güvenli şehirler gibidir. Anıtsal işlemeli kapısından girersiniz, sizi kocaman bir avlu karşılar. Burası yazlık bölümdür. Hayvanlar, depolar, atölyeler ve tam ortasında da küçük bir cami, köşk, mescit bulunur. Kışın ise yolcuları ve hayvanları soğuktan korumak için devasa kapalı bir hol vardır. Hatta hamamlar, yöneticiler için özel odalar, yani güvenlik, ibadet, konaklama, ticaret ve konfor hepsi tek bir çatı altında toplanmıştı.
Ve tüm bu yolculuğun sonunda zihnimizde o büyük, o kışkırtıcı soru kalıyor. Nasıl olur da böylesine siyasi bir karmaşa, sürekli bir savaş ve rekabet hali, bir çöküşe ve sanatsal bir kısırlığa yol açmak yerine tam tersine Anadolu'nun çehresini sonsuza dek değiştirecek böylesine özgün, yaratıcı ve kalıcı bir mimari dilin doğuşuna neden olabildi? Bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.